Şahsı adına Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker. Buyurunuz Sayın Şeker.
Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlar, hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyorum. 428 sayılı 2B yasası kısa ismiyle yasası üzerinde söz almış bulunmaktayım. Gerçekten ben bu yasanın ilk başlangıcından bugüne kadar emeği geçen, teklifte imzası olan ve o yasayı burada kabul eden değerli milletvekili arkadaşlarımızı, genel kurulumuzu tebrik ediyorum. Çok önemli bir yasa. Yıllardan beri kangren haline gelmiş ve devlet tarafından mağdur edilen vatandaşın haklarının korunması yönünde çıkarılan bir yasa. Maalesef geçmişte devletle devletin kurumları arasında bir koordinasyon olmayınca, çalışmada birliktelik olmayınca bu problemler ortaya çıkmış. Bildiğiniz gibi normal kadastroyu Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü yapar. Orman Kadastrosu'nda Orman Kadastro Müdürlüğü yapar. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü bir bölgeye gidip kadastro çalışmalarını yaparken tüm ilgili kurumlara bilgi verir, yazı gönderir. Der ki şu bölgede, şu alanda, şu köyde kadastro çalışması yapıyorum. Bu konuyla ilgili, bu bölgeyle ilgili projeleriniz, yatırımlarınız, kurumunuzu ilgilendiren konular varsa bunları gelin birlikte değerlendirelim. Tabii ki aynı yazı orman müdürlüklerine de, orman genel müdürlüklerine de yazılıyor. Ama maalesef AK Parti iktidarına kadar bu konuda Orman Kadastro Müdürlükleri ile Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü bir paralel çalışması olmadı. Kadastro Müdürlükleri, Tapu Kadastro Müdürlükleri gitti arazide çalışmalarını yaptılar. Kendi mevzuatlarına göre tapu verilmesi gereken yerlerde tapu kayıtları varsa tapu kayıtlarına göre, tapu kayıtları yoksa zilliyetliğe göre bilirkişilerin beyanı doğrultusunda oralarda tapular çıkarıldı. Sonra aradan yıllar geçti, 20 yıl geçti, 30 yıl geçti. Orman Kadastro Müdürlükleri gitti, o bölgede Orman Kadastrosu çalışması yapmaya başladılar. Ve o geçmişteki Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün vermiş olduğu tapuların olduğu yerler, araziler, tarlalar, arsalar bu sefer Orman Kadastro Müdürlükleri tarafından ya 2B statüsüne ayrıldı veya da orman statüsüne ayrıldı. Düşünün, devlet size bir tapu vermiş, aradan 20 yıl, 30 yıl geçmiş, siz devlete güvenmişsiniz. Bu tapunuzu el değiştirmişsiniz. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kişilere geçmiş. Hadi ilk tesis kadastrosunda gelmişse, hadi bir noktaya kadar belki sineye çekilebilir ama eğer el değiştirilmişse, para ödenerek burası satın alınmışsa o insanların mağduriyetini sizler düşünün. O devlete olan güvende ciddi bir Sıkıntı ortaya çıktı. İşte bu yasa bu problemleri, bu güvenleri, geçmişteki güvensizlikleri ortadan kaldırıyor. Geçmişte devletin yapmış olduğu bu eksiklikleri, bu noksanlıklardan dolayı vatandaşın mağduriyeti gideriliyor. Yani bu yasanın kısaca şöyle bir anlamı var. Devlet vatandaşından bu yasadan dolayı mağdur olan vatandaşından bu yasayla birlikte artık özür diliyor. Ben geçmişte böyle eksiğim vardı, noksanım vardı, hatam vardı, kurumlar arasında koordinasyon yoktu. Bu hatalardan dolayı seni mağdur ettim, özür diliyorum. Buyur sana bu yeri bugünkü kurallar çerçeve dahilinde, bugünkü yasa çerçevesi dahilinde size veriyorum dedi. Bu gerçekten çok önemli bir yasa. Tekrar ediyorum, bu yasaya imza atan ve bu yasayı onaylayan bu genel kurulu tekrar canı gönülden tebrik ediyorum. Tabii bunun ikinci bir ayağı daha var. 2B belirli oranda çözüldü. Ama bir de 2B olmayıp yine devletin vermiş olduğu tapulara daha sonra Orman Kadastro tarafından orman şehrinin konulması. Bu gerçekten çok kötü bir durum. Yani düşünün, bunu hepiniz bölgelerinizde rastlamışsınız. Benim kendi bölgemde de var, Kocaeli'de de var. Devlet tapu vermiş, belediye gitmiş oraya imar planı yapmış, imar verilerini, imar şartlarını koymuş. Vatandaş gitmiş belediyeden ruhsat almış, inşaatını yapmış, iskan aşamasına geliyor. Orman Kadastrosu gelip orada bir çalışma yapıyor. Diyor ki burası orman diyor. Hiçbir şey yapamazsın, çivi bile çakamazsın. Çivi bile çakamazsın dediği yerin üzerinde onlarca, binlerce binalar var. Ama bunların hepsi resmi olarak yapılmış. Bu da işte ciddi bir problem. Aslında bunun da mutlaka tekrar bu genel kurul çatısı altında değerlendirilmesi lazım. Buradan da mağdur olan vatandaşlarımızın bu mağduriyetlerinin giderilmesi lazım. 2B yasası ile ilgili Kocaeli özeline geldiğimiz zaman Kocaeli'de de 4000 hektar yaklaşık 2B alanları var. Bunların 2000 hektarının kadastro çalışmaları yapıldı, tamamlandı. Yasaya göre ilgililere devri yapılacak. Geriye kalanların da henüz kadastro çalışmaları yapılıyor. İnşallah onlar da en kısa zamanda tamamlanacak. Yine burada tarım alanlarının uygun bedellerle kullanıcılara vermesi gerçekten tarımın gelişmesi açısından çok önemli. Tarım alanlarını kontrol etmek zorundayız. Bunu her ortamda söylüyoruz. Karnımız acıktığı zaman yemek zorundayız, gıda almak zorundayız. Eğer yemek yemezsek, gıda almazsak buraya gelip çalışma yapma şansımız yok. Araba olmasa da geliriz, yürüyerek de geliriz ama eğer karnımız açsa, enerjimiz yoksa buraya gelme şansımız yok. Bu açıdan da ben tekrar tebrik ediyorum tarım alanlarının korunmasıyla ilgili. Tabii diğer bir konuya da burada gelmişken değinmek istiyorum. Maalesef üzülüyorum. Yaklaşık bir haftadan beri Kocaeli ile ilgili Kocaeli milletvekilimiz, arkadaşımızın Kocaeli ile ilgili yapmış olduğu olumsuz söylemler. Tabii ona cevap olarak biz de burada bir şeyler söyledik ama Ben burada iki yanlışı düzeltmek istiyorum. Bir de Kocaeli'de yapılan güzel çalışmaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yanlışlardan bir tanesi. Doğru, kabul ediyorum. Arkadaşımın söylediği doğru. Kocaeli Belediyesi arkadaşlar Türkiye'nin değil, dünyanın en borçlu belediyesi. Şu ana kadar 1 katrilyon AK Parti döneminde 2004'ten itibaren 1 katrilyon borç ödendi eski parayla. Hala 5.8 katrilyon borç var. Ama çok samimi olarak söylüyorum. İnanmayan arkadaşlarım internete girsinler, hazine.gov.tr adresinden açıp baksınlar. Bu borçların tamamı CHP döneminden kalan borçlar arkadaşlar. Bu dönemde borç yapma şansımız yok. Yasal olarak yetkimiz de yok zaten. Biliyorsunuz mecliste çıkarılan bir yasayla belirli oranda borcunuz varsa tekrar borç yapamıyorsunuz. Sadece SSK ve vergi borçları var. Tamam, eyvallah. Ama onun dışında kesinlikle borç yok. Bu 5 katrilyonun tamamı geçmiş döneme ait. İkinci bir konuyu düzeltmek istiyorum. Yuvacık'taki namazgah barajı ile ilgili arkadaşımız dedi ki belediyede ödeme yetersizliği nedeniyle, ekonomik sıkıntı nedeniyle durduruldu. Arkadaşlar böyle değil. Gazeteleri açın bakın. Bu barajı yapan firma ekonomik sıkıntıya giriyor ve mahkemeden iflasını istiyor. İflası nedeniyle işleri de yürütemediği için başka işlerden dolayı bu şu anda sürüncemede. Bununla ilgili İSU Genel Kurulu'nda, İSU Yönetim Kurulu'nda da zaten işin tasfiyesiyle ilgili karar alındı. Evet arkadaşlar, Kocaeli'de ne oldu? Onu paylaşmak istiyorum. Kocaeli'de bu AK Parti ile birlikte 2004'ten sonra 31 adet tünel geçişi ve kavşak yapıldı. 18 adet kültür merkezi yapıldı. 60 adet yüzme havuzları, kapalı spor salonu dahil olmak üzere spor tesisleri yapıldı. 1600 kilometre asfalt yapıldı. 1600 kilometre ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Edirne'den Kars'a kadar asfalt yapıldı demektir. Sati kaplama 1210 kilometre yapıldı. Yeni imar yolu 72 kilometre ham imar yolu açıldı ve asfaltlandı. 350 kilometre köy yolları yapıldı. 21 adet 32 kilometre sahil düzenlemesi yapıldı. 5,5 milyon yeşil ağaç dikildi. 15 milyon yeşil alan oluşturuldu. Köylerimize 132 adet fırın yapıldı ki bunların hepsi orman köyleri. Yine köylerimize 128 tane çelik minare yapıldı. 14,5 kilometre kapalı sulama kanalları yapıldı. 41 kilometre açık sulama kanalları yapıldı. Yürüyüş yolları yapıldı 65 kilometre. Bisiklet yolları yapıldı 20 kilometre. 4 tane büyük arıtma tesisi yapıldı. 5 tane arkadaşlar köylere arıtma tesisi yapıldı. Şu anda bizim köylerimizdeki atık sular bile arıtılmadan deşarj edilmiyor. Ve şu anda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi 16 tane arıtma tesisi işletiyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? Eğer bu tesisler olmasaydı, yani 2004 öncesini söylüyorum, her gün İzmit Körfezi'ne 180 ton çamur akacaktı. Artık bu çamurlar İzmit Körfezi'ne akmıyor. İşte bunun sonucudur ki İzmit Körfezi'nde balık çeşitleri arttı. Ve İzmit'te bütün bunların sonucunda arkadaşlar, İzmit'te eskiden İzmit'ten geçenler burnunu tutarak geçiyordu. Şimdi millet İzmit'e tatil yapmaya geliyor. Karamürsel sahillerimizde mavi bayrak aldık. Ve Kocaeli'de bunun sonucu yine Kocaeli'de eskiden bir tane 5 yıldızlı otel varken şu anda 5 tane 5 yıldızlı otel yapıldı. Ben bütün arkadaşlarımı Kocaeli'ye davet ediyorum. Gelsinler Kocaeli'yi görsünler. Artık Kocaeli eski Kocaeli değil, kokan Kocaeli değil. Kocaeli gerçekten gezilip görülüp yaşanacak bir kent diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Şeker.